Herkese merhaba arkadaşlar, ben Faruk Turgut. Yeni bir dolar T L kuru teknik ve temel analiz videosu ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere dolar T L kurunun yeni gidişat sürecinden bahsedeceğim. Çünkü hafta başında yaşadığımız kısa vadeli devalüasyon hareketi Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin bir yastık altı doları hazineye çekme operasyonu muydu sorusunu giderek derinleştiriyor ve döviz düşüşü sağlanamadığı için dolar T L kritik seviyelerde haftalık kapanışını gerçekleştirerek teknik olarak flama hedefine doğru yükseliş eğilimine girebilir. Naci Ağbal'ın görevden alınmasıyla yaşanılan kur şoku piyasadan yabancı varlıkların çıkarılması için bir sebep olabilir fakat asla ve asla sonucu değiştirmeyecektir. Kasım ayından beri yaklaşık yirmi milyar liralık hisse senedi ve tahvil alımları ile piyasaya giriş yapan yabancı yatırımcı bu hafta başında borsa tarafında yaklaşık sekiz milyar liralık bir satış yaparak Türk lirası karşısında dolara pozisyon taşıdılar. Bu durum spekülatif olarak dolar T L kurunu sekiz kırk seviyelerinin üzerine taşımıştı ve bu kısa vadeli devalüasyon hareketine şahit olan doları tepeden maliyetlenip aylardır zararına bekleyen yerleşikler bu hareketi elden çıkarma fırsatı olarak görüp yabancıların taşıdığı pozisyon kadar altı yedi milyar liralık bir döviz satışına gittiler. Hal böyle olunca pazartesi günü dolar kuru yaşadığı sert yükselişi sindirip tekrar yedi seksen seviyelerinin altına inmeyi denedi ve kalıcı olmaya çalıştı fakat bunu başaramadı. Yüksek faiz, yüksek kur ve yüksek enflasyon üçlüsü bize bu hareketlerin sonucunda uzunca bir süre miras kaldı gibi ve yaşanılan bu fırtına hala dinmiş değil. Piyasada çok fazla belirsizlik var ve bu durum özellikle risk primi yüksek olan ülkelerde çok kötü karşılanır. Kötü de olsa her girişim sonuçlandırılmalıdır ve bu durum belirsizlikten her zaman daha iyidir. Kabine değişikliğine gidilerek bakanların değişeceği söylentisi mevcuttu. Bu yerine gelse dahi şu anki belirsizlik durumundan daha iyi olacağını düşünüyorum ama ne ses var ne de seda. Dolar yedi liranın altındayken daha fazla düşüşe piyasanın fırsat veremeyeceğini ve bu noktada kurumsal alıcıların, döviz borçluların ciddi talep gösterebileceğini sizlere belirtmiştim. Küresel koşullardaki enflasyon zaten hali hazırda bulunduğumuz yüksek enflasyon ortasındaki Türkiye'yi daha fazla zora sokacak ve bu durum döviz kurlarını yukarı yönlü iki bin yirmi bir yılı içerisinde çok ciddi şekilde destekleyecektir. S and P, Deutsche Bank ve Commerzbank gibi büyük banka ve aracı kurumlar Türkiye'deki dolar kuru tahminlerini yukarı yönlü revize ederek politika sadakatine ve sürdürülebilir olmayan ekiplere vurgu yaparak yeni bir dolar krizi ihtimaline işaret gösterdiler.
Peki ne olacak bu doların hali ve yatırımcılar ne yapmalı? Şimdi sizlere grafikler üzerinden gidişat beklentilerimi ve piyasanın nasıl pozisyon alması ve nasıl pozisyon alınması gerektiğini aktaracağım. Bir de Nisan ayı içerisinde her ay yaptığımız gibi birebir piyasa eğitimi oluşturacağız. Detayları ekranda görüyorsunuz. Siz de teknik ve temel analiz eğitimime katılıp benimle birlikte hem piyasa takibi hem de eğitim grafiklerinin takibini yapmak isterseniz bana aşağıda bulunan linklerden Instagram ve Twitter üzerinden mesaj atarak birebir piyasa eğitimime katılabilirsiniz. Video sonunda eğitim hakkında daha detaylı açıklama yapacağım. Şimdi dolar T L kurunun son durumuna bakalım. Bu haftayı sekiz liranın üzerinden kapatabilme ihtimali yüksek. Şu an zaten haftanın son günü ve sekiz lira üzerinden işlem görüyor sekiz sıfır iki seviyelerinde. Burada önemli olan seviye şuydu. Önemli bir atak yaptığı yirmi iki Mart tarihinde bu atağın devamında sekiz lira otuz kuruşların üzeri görüldü. Tabii ki Asya piyasaları daha sığ olduğu için daha yukarı fiyatlanmalar izletmişti bizlere Türkiye'deki piyasalar aktif olmadan önce. Bunun devamında şöyle bakın, üç saatlik grafiği açtığım zaman görüyorsunuz hareketi. sekiz otuzların üzerine sert bir atak. Daha sonraki geri çekilmelerde yedi seksen çok önemliydi arkadaşlar. yedi seksenin altında eğer kalıcı olabilseydi ve burada hacim kazanabilseydi, satışın devamı sağlanılabilip en azından bir arada yatay aralık sağlanılabilseydi evet diyecektik. Bu sefer de ucuz atlat, atlatabildik diyecektik ama bu sefer ucuz atlatamadık gibi gözüküyor ve yeni yükselen trend başlıyor gibi gözüküyor. Burada yeni yükselen trendin başlayabilmesi için sekiz sıfır dört üzerinde günlükte ve haftalıkta güçlü kapanışlar görmemiz gerekiyor. Şu anda sekiz sıfır dörde gayet yakın ve sekiz sıfır dördün üzerinde kapanış yaptığında ben bundan sonra sekiz altmışta durabileceğini sanmıyorum. Hızlı bir şekilde yükselmese dahi yeni bir yükselen trend oluşturabileceği için sekiz altmışı da geçip dokuz liralarda kalabilme potansiyelinin var olduğunu görüyorum. Grafik bana bunu gösteriyor ve önemli bir detay da şu ki yabancılar Kasım ayından beri yirmi milyar T L'lik yaklaşık bu seviyelerde bir hisse senedi piyasasına, borsaya giriş sağladılar ve pazartesi salı yaşanılan bu sert düşüşte özellikle sekiz milyar T L civarında bir satışın olduğunu biz A K D analizleriyle borsa tarafında gördük. Şimdi hal böyle olunca piyasada hala net bir şekilde mallarının olduğunu görüyoruz ve geriye kalan bu on on iki milyar T L'lik mal eğer dolar krizine paralel olarak sert bir şekilde dolar kuru yükselirken borsa tarafında satış ile bizlere karşılaştırılırsa bu zaman dolar tarafındaki kur krizi yukarı yönlü daha da sertleşebilme ihtimaline sahip olacak. Çünkü piyasadaki psikoloji şu algıya girecek. Artık yabancılar zaten bu e, pazartesi günü yaşanılan satış ile birlikte almak için satmadılar. Tamamen tası tarağı topladılar ve bu kadar malı biz piyasaya sattık ve gidiyoruz şeklinde bir satıştı bu ve bu satış gerçekten borsa tarihinde çok da öyle şahit olamayacağımız türden bir satıştı. Böyle olunca da zaten satıp ne yaptılar? T L'de kalmadılar ve dolara geçtiler. Şimdi piyasada çok ciddi bir belirsizlik var ve Türkiye'nin kırılganlığının üzerine bir de belirsizlik eklenince gerçekten bu durum daha da e, kur tarafında yükselişleri destekliyor. Bir de pazartesi günü yaşanılan sert yükselişin devamında dolar T L kurunun geri çekilmesinin en büyük psikolojik nedenlerinden biri ise acaba iç piyasada yöneticiler tarafından bir açıklama gelir mi? Piyasaları rahatlatabilecek şekilde bir plan veya bir program şeklinde açıklamalar gelip piyasalara su serpilir mi T L varlıkları açısından? Bunu fiyatladı. Bir de ek olarak bakın burada Kasım ayında bir sekiz altmış tepesi vardı. Tabii ki bu seviyelerden dolar alımı yapan vatandaşlar makas aralıklarıyla birlikte banka tarafında özellikle daha yüksek seviyelerden alım yapmış oldular ve yaşanılan bu düşüşün devamında bunun da bir can sıkkınlığı durumu oluşmuştu. Burada bir sert yükseliş oldu ve uzun zaman sonra Kasım ayından sonra ilk defa e, tekrar bir sekiz otuzlar göründü. Farklı piyasalarda farklı şekilde fiyatlanmalarla karşılaştı dolar T L kuru. Böyle olunca özellikle iç piyasada çok ciddi bir yerli satışı durumu söz konusu oldu ve pazartesi salı günü yabancının e, aldığını yerliler satarak karşıladı. yedi seksen seviyelerinde tekrar şöyle üç saatlik grafiği açayım bakın. yedi seksen seviyelerinde bu durumu dengelemeye çalıştılar ama ne iç piyasa yöneticilerinden ne Merkez Bankası ne Sermaye Piyasası Kurulu hiçbir kimseden böyle e, elle tutulabilir bir açıklama, T L varlıklarını destekleyebilecek, işte güveni e, devam ettirebilecek nitelikte açıklama gelmedikçe zaten e, kur krizi her daim Türkiye'de oluşan ortamda müsaitlik sağlıyor. Zaten enflasyonist baskı ortada. Küresel koşullarda enflasyonist baskı ortadayken faizin piyasa ihtiyaçlarını giderebilmek adına doğru bir politika ile yönetilmesini ve piyasaya ona göre şekillendirmesine karşı çıkanlar yüksek faizi yanlarına alarak bir de hem yüksek kur hem de yüksek enflasyon ile baş başa kalmışlar. Umarım bu da faiz kur enflasyon denklemini bilmeyen yatırımcılara bir ders olmuş olur ve bu dersten e, iyi dersler çıkarttıktan sonra T L varlıkları açısından iyi hamleler yapılmasının devamlılığı sağlanabilir. Bu lafım tabii ki o düşüncede, o düşünceye sahip olan kişilereydi. Burada sekiz sıfır dört seviyesi geçilmezse dolar T L kurunda tekrar yedi seksen seviyeleri e, konuşulabilir ama artık bu güçlü bir trend gibi gözüküyor. Bakın hafta başından beri bu trend devam etti ve yedi seksenin altına inemedik. yedi seksenin altına inebilmek için piyasada iyi şeylerin olması gerekiyor. Şu an piyasada iyi şeyler de yok zaten. Fırtına da olmadı. Yangın sert bir şekilde alev aldığında kimse çıkıp bunu durdurmak istemedi. Şu an Olabileceğini hiç sanmıyorum. Zaten haftayı kapatıyoruz. Gelecek haftada sekiz sıfır dört üzeri ya da sekiz sıfır dört altı diye konuşacağız. sekiz sıfır dördün üzerinde yükselen trend devam edecek. sekiz sıfır dördün altında, yani geri çekilebilmesi için kırması gereken güçlü destekler daha da güçlendi. yedi seksen özellikle çok güçlü bir destek oldu. Onun altında yedi altmış var. Var da var yani bu destekleri kırabilmesi artık kolay olmayacak. Çok ama çok iyimser şeylerin olması gerekiyor. O da şu anki görüntüyle hem siyasi hem jeopolitik hem ekonomik koşullarla pek de mümkün gözükmüyor. Belirsizlik durumu devam ediyor arkadaşlar. Dolar T L kuru analizimiz buraya kadar da. Eğitim ile alakalı birebir teknik analiz eğitimi veriyorum. Ocak, Şubat, Mart'ta verdik. Sizlerden çok fazla talep geldi. Nisan'da da verelim dedik. Eğitim videoları seti oluşturdum. Teknik ve temel analiz ile işte dolar, gram altın, gram gümüş yatırımcıları, altın gümüş yatırımcıları, hisse senedi yatırımcıları, kripto para yatırımcıları bu grafik eğitimlerini alarak daha sağlıklı yatırım yapabilirler ve bu grafik eğitimleri, eğitimlerini aldıktan sonra zaten sizlerle birlikte birebir iletişimde olarak sizlerin sorularına da cevap verip piyasa takibini yapıp, eğitim takibini, grafik takibini yapıp grupta güzel bir ortam oluşturup bunun devamını sağlıyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz aylarda yaptık. Çoğu arkadaşımız çok memnun kaldı. Sizler de eğitime dahil olmak isterseniz birebir teknik ve temel analiz eğitimine bana Instagram ve Twitter hesabımdan mesaj atarak ulaşabilir ve dahil olabilir. Gerekli bilgileri alabilirsiniz benden. Şimdilik bu kadardı. Herkese iyi günler ve iyi çalışmalar diliyorum.